Yangını var, yangını var, ben yanıyorum. Yetişin la dostlar, tutuşuyor.
Türkiye'ye kantoyu tanıtan ve ülkenin en sevilen sanatçılarından olan Nurhan Damcıoğlu İzmir'de hayatını kaybetti.
Çalkala yavrum çalkala.
seksen iki yaşındaki ünlü kantocu, ses sanatçısı ve tiyatro oyuncusunun kalp yetmezliği nedeniyle yaşamını yitirdiği belirtildi. bir Mayıs bin dokuz yüz kırk bir yılında Adana'da doğan Nurhan Damcıoğlu, Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü Çocuk Bölümüne dokuz yaşında başladı. Cüneyt Gökçer'in yönlendirmesiyle bin dokuz yüz altmış beş yılında Adana'dan İstanbul'a gelen Damcıoğlu, İstanbul Tiyatrosu, Muammer Karaca Tiyatrosu ve Mücap Ofluoğlu topluluğuyla çalıştı. Kantoyu ilk olarak Toto Karaca'dan dinleyen Nurhan Damcıoğlu, Mücap Ofluoğlu'nun teşviğiyle bin dokuz yüz altmış dokuzda ilk olarak kanto türü şarkı söyledi.
Yangını var, yangını var, ben yanıyorum.
Ardından tiyatroyu tamamen bırakarak kendisini tümüyle kantoya verdi. Nurhan Damcıoğlu, Zeki Müren, Sevim Tuna ve Behiye Aksoy gibi isimlerle çalışma fırsatı buldu. on iki Eylül darbesinden sonra denetime takılan isimlerden olan Damcıoğlu, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda özel kanalların çıkmasıyla yeniden televizyonda çalışma fırsatı buldu. Ercan Yenseni ile kısa süren bir evlilik yapan Nurhan Damcıoğlu, ikinci evliliğini tiyatrocu Atilla Olgaç'la yaptı. Ünlü sanatçıya Allah'tan rahmet diliyoruz.